Her zamanki gibi elektriklerle uğraşıyordum. Ve birden bir çığlık sesi geldi. Ve gidip bakacaktım. Ve ne gördüğümü bir bilseniz siz de şaşırdınız. Gittim ve yeşili ölü buldum. Hemen diğerlerine haber vermeliydim. Ve onu yaptım. Hey! Çocuklar, yeşil ölü buldum. Ne? Nasıl olabilir ya? Ben beyazdan şüpheleniyorum.
Ne? Nasıl? Ben...
Aa, evet, beyaz olabilir.
Ya şimdi o...
Olamaz, hayır.
Durun durun herkes.
Dursun. Hey çocuklar. Ne oluyordu? Bence bu imposter'ı bulmak için bir şey yapmalıyız. Yani en çok şüphe çekeni bence atalım. Ne dersiniz? Benimle misiniz?
Bence kesinlikle kırmızı. Ondan çok şüpheleniyorum. Bence kırmızı.
Ne? Ben değilim. Yalan atma. 2 saattir seninle geziniyorum. Anlamıyorum, mavi benden nasıl şüpheleniyor?
Aman. Neyse hadi oylamaya geçelim. Ne dersiniz? Bence ne yapalım? Turuncu sen neredeydin? Ben elektrikte reaktörde görevimi yapıyordum. Ben değilim. Ben görev adamıyım sadece. Hey Beyaz sen neredeydin? Ha, bir de pembe bana çok suç atıyor. Ha ne, ben değilim. Allah Allah. Sakin, herkes sakin olsun. Ben değilim. Neyse oylamaya. Ne? Herkes bana mı verdi?
Görüşürüz.
Aa, yanlış kişiyi gönderdik ya. Bence kesinlikle siyah. Bence kesinlikle beyaz abi. Eminim. O kadar. Kesinlikle.
Bence kesinlikle kırmızı. O kadar eminim ki. Kesinlikle.
Ah, şu görevimizi hemen tamamlayalım. Yine elektriklerin başına geldik. Ay.
Merhaba.
Ya hadi. Ha? Ha?
Aa, şimdi bittik. Ah, seni öldürmeyeceğimi zannettin. Aa, kaç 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 kaç. Aa.
Ah, ah, görev bitmesine az kaldı. Ya siyah benim üstüme doğru koşuyordu. Benim üstüme. Ve ne yapacağım bilmiyordum. Görevim de bitmesine 3 saniye kalmıştı. Hala siyah benim üstüme koşuyordu. Ve görevimi bitirip... Ah, ah, ah. Ah, ah, kuş. Düğme, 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 düğme. Ah, ah, buldum, buldum, buldum. Ha, tamam, tamam, tamam. Evet, evet, siyah, siyah, siyah. Bence de siyah, siyah, siyah. <laughs> Ne? Ben düğmeye basmak için koşuyordum. Beyazı durdurmak için ne? Ne? Koşuyor muydun? Yalan atma. Ya, <laughs> galiba katili bulduk. Evet, kırmızı katil. Lan. Aa, bence siyah katil. Ben bundan eminim. Siyah oyumuzu verelim, siyah gitsin. <gasps> Ya hayır, ben değilim. Ben beyazı reportlamak için düğmeye koşuyordum. He he. Bak ben siyah veriyorum. Ben de beyazı veriyorum abi. Tamam, beyaz. Kesinlikle kırmızı. Ben de siyah veriyorum. Ve siyah git. Ah, siyah gidecek. Onu biliyordum. Ve katil olduğumda. Katilliğimizi böyle savunuruz. Kesinlikle kırmızı. Çok eminim. Ha? Oh, olamaz. Olamaz. Aa, kapının önündeydi. Aa, ne yapacaktım? Olamaz. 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 Olamaz.
Aa, elektrik gitti. Ha, olamaz, olamaz. Report.
Hey, buldum, buldum, buldum. Gözümün önünde beyaz siyah öldürdü. Cidden bakın, bakın cidden böyle üstünde kan da var. Ne? Ne? Sen bana yalan atıyorsun. Öyle bir şey niye yapayım? Hem kendini suçluyorsun siyah. Ne? Hayır, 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 hayır. Sensin beyaz. Bence beyazın dediği doğru. Yani sen biraz önce siyah suçluyordun ve siyah öldüğüne göre cevabımız kırmızı. Lan. Kesinlikle kırmızı. Allah Allah, sen de bir kırmızı demekten durmuyorsun ha. Senin yüzünden en sevmediğim renk kırmızı olacak. Ah, bence turuncuya verelim. Ben de turuncuya veriyorum. Ben kesinlikle kırmızıya veriyorum.
Ben beyaza veriyorum ve sizi dıt yapıyorum. Görürsünüz siz. Oğlum dıt. <laughs> Evet çocuklar. Yalnız kaldık. <laughs> Olamaz. Onu göndermeyecektik. Biliyordum ya. Beyaz. <laughs> Tabii ki de bendim katil. Hepinizin içinden geçeceğim. Kesinlikle kırmızı. Kesinlikle. Merhaba. <laughs> Dün, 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 dün. Geliyorum. Oh, oh, oh. Geliyorum. Arkamda olduğunu biliyordum. Ne yapacağız ya? Öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Oh. Oh, oh. Evet. Yine yeniden buradayız. Ah, tebrik ederim mavi. Buldum. Ben imposterım. Ha? Nasıl? Ah, yapacağım tek seçenek bu. Ah, işte bak itiraf etti. Ben imposterım dedi. Oh, oh. Ah, bak bak ona ver. Hadi kırmızıya ver oyunu ve kazanalım. Ah, ben beyaza veriyorum. Kırmızıya ver. Sabahtan beri ondan şüpheliydin. Oh, oh. Oh, oh. Kırmızıya vermelisin. Oh, oh, ben beyaza veriyorum. İşte bu be. Ne? Nasıl olabilir ya? Sabahtan beri şüpheleniyordu. Son geldi bana verdi. Nasıl? Hayır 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 hayır. Bak oydu ya oydu ya. Senin yüzün. Ah, bakalım katil miymiş? İşte bu be. Katilmiş. Katilmiş. Oley. Çak bir beşlik. Şaka yaptım lan. Hemen inanıyor. Oh. Oh. Kesinlikle kırmızı diyordum ama beyaz çıktı. Ve bu maçı da böylelikle kazanmış olduk. Heh. Tabii ki. He he. Hı?
Like atın, abone olun. İkinci bölümü gelecek. Beklemede kalın.